Saygıdeğer Rizeliler, saygıdeğer yurttaşlar. Tüm Türkiye'nin bildiği üzere Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ ortada halen daha bir iddianame olmaksızın 64 gündür hukuksuz bir şekilde Silivri'de rehin tutulmaktadır. Suçu, günahı nedir? Bilinmemektedir. Tek suçu Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını ve aziz Türk milletini sevmektir. Ne yaparsanız yapın, kendisinin ülkemize olan sevgisini, ülkemizin geleceği için vermekte olduğu mücadeleyi engelleyemeyeceksiniz. Bu şartlar altında yaşadığımız bunca hukuksuzluklara karşı kimse Türk milletinden sessiz kalmasını beklemesin. Sesimiz çıktığınca, gücümüz yettiğince ki gücümüz sınırı Allah'a olan inancımızla doğru orantılıdır. Bu haklı mücadelemizden tüm Zafer Partililer kanımızın son damlasına kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Baskılar, şantajlar ve gözdağları cesaretimizi kıramaz, inancımızı baltalayamaz. Kimse, hiç kimse çokluğuna veya gücüne güvenmesin. Çünkü biz aziz Türk milletinin Kuvayi Milliyesiyiz. Kuvayi Milliye ruhu pes etmez, yenilemez. Ülkenin geldiği noktada adalet arayan yurttaşların gördüğü muamele aşikardır. Hukuk var, hukukun üstünlüğünü savunuyorsunuz. Bağımsız yargı var diyorsunuz. O zaman size soruyoruz. AKP içinde özgül ağırlığı olduğunu iddia eden şahsı muhterem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Ankara'yı parsel parsel sattı dediği başkan görevden neden alındı? Yok, suçsuz ise neden görevden alındı? Hayır, suçlu ise neden Yüce Türk adaletine hesap vermedi? Bu adalet, bu hukuk AKP'liye ayrı, diğer muhaliflere ayrı mı uygulanıyor? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan ne eksiği vardı? Sizin belediye başkanlarınızdan ne eksiği var, ne fazlası vardı? Onlara uygulanmayan hukuk neden Ekrem İmamoğlu'na uygulanıyor? Sizi Allah affederken onu neden hukuk yargılıyor? Hukuk herkes için geçerli olmalıdır. Bu şekilde adalet sağlanmaz. Haklı da olsanız artık haksızsınızdır. Onun için hem Ekrem İmamoğlu'na hem de Genel Başkanımız Ümit Özdağ'ı serbest bırakın ki adalet yerini bulsun. Sonuçta kendileri kaçacak değillerdir. Tutuksuz yargılanmaları gerekmektedir. Sokakların sesine kulak verin. İnsanları anlamaya çalışın. Geleceğimiz olan gençlerimizin geleceğine dair olan umutlarını tüketmeyin. İnsanı yaşatın ki devlet yaşasın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.